Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, bu videomuzun konusu üç şey kimde bulunursa o kişi imanın tadına erer. Bu konuyla ilgili hadis-i şerif var. İnşallah bu konuyu güzel bir şekilde açıklayan hadis-i şerif. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayın. Çünkü videonun sonuna doğru güzel bir dua edeceğiz. Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdular: Şu üç şey kimde bulunursa o kişi imanın tadına erer. Allah ve Resulünün kendisine her şeyden daha sevimli olması. Birinci bu. Allah ve Resulü bu dünyada her şeyden bizim için daha çok sevilmesi gereken, daha çok saygı gösterilmesi gereken, daha çok hürmet edilmesi gereken güç sahibidirler. Sonsuz güzellik, sonsuz lütuf sahibidirler. Allah-u Teala ve kainatın efendisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Birincisi bu. İkincisi, sevdiğini sırf Allah için sevmesi. Yani birini seviyorsanız sırf Allah için sevmek. Hiçbir çıkar gözetmeksizin, hiçbir menfaat beklemeksizin saf bir sevgiyle ve tamamen Allah rızası için sevmek, Allah için sevmek. Bu imanın tadına ermek için olması gereken ikinci madde. Üçüncüsü de Allah-u Teala kendisini küfürden kurtardıktan sonra tekrar küfre dönmekten ateşe atılacakmışçasına nefret etmesi. Şimdi adam tövbe etti veya Müslüman oldu, küfürden kurtuldu, tekrar küfre dönmekten öylesine korkuyor ki sanki onu tutup ateşe atıyorlarmış gibi hissediyor düşündüğü zaman ve vazgeçiyor, tövbesini bozmaktan vazgeçiyor. İşte bu kişi imanın tadına ermiş bir kişidir ki o imanın tadını artık hiçbir şeyle değiştiremiyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel üç madde. Bunu hayatımıza tatbik edersek ne ala. İnşallah imanın tadına erebilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin arkadaşlar. Evet, şimdi güzel bir duamız var. İnşallah bu duayı okuyacağım. Sizler de amin deyin arkadaşlar.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın ismi ve Resulullah'a salat ve selam ile duama başlarım ve şeytanın şerrinden ona sığınırım. Allah'ım, fakirlikten, cimrilikten, korkaklıktan, tembellikten, hilekar dosttan, kabir azabından, faydasız ilimden, ağlamayan gözden, sıkıntı ve hüzünden, ürpermeyen kalpten, her türlü hastalıktan, hayatın fitnelerinden, borç altında kalmaktan, kabul olmayan duadan, doymak bilmeyen nefisten, ihtiyarlıktan ele avuca düşmekten, zalim olmaktan ve zulme uğramaktan, isyan ettiren fakirlikten ve azdıran zenginlikten, geçmişe kederlenmekten ve geleceğe kaygılanmaktan sana sığınırım. Ey Rabbimiz! Bize dünyada ve ahirette iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Allah'ım, yaşamım hayırlı olduğu müddetçe beni yaşat, ölümüm hayırlı olduğu zaman da beni vefat ettir. Allah'ım, beni ilimle zenginleştir, yumuşak huylulukla ahlakımı güzelleştir, bana takvayı ihsan et. Allah'ım, bizi bu dünyadan şehadet ve iman ile çıkar. Ey Rabbim, bana cennetin kokusunu duyur ve onun nimetlerinden nasiplendir ve bana ateşin kokusunu duyurma. Allah'ım, bizi dostlarına dost, düşmanlarına düşman olanlardan, sabreden ve şükredenlerden eyle. Allah'ım, küçük ve büyük, işlediğim ve işleyebileceğim açık ve gizli bütün günahlarımı bağışla. Allah'ım, günahlarımı bağışla, kalbimdeki öfke ve kini gider, beni saptırıcı ve azdırıcı fitnelerden koru. Allah'ım, senden sürpriz hayırlar diler, beklenmedik şerlerden sana sığınırım. Ey kalpleri evirip çeviren Yüce Allah'ım, kalplerimizi sana itaat etme yönüne doğru çevir. Allah'ım, ayrılıktan, nifaktan ve kötü ahlakın her çeşidinden sana sığınırım.
Allah'ım, nefsimin cimriliğinden, israf etmesinden ve vesveselerinden sana sığınırım. Allah'ım, bize hakkı hak olarak göster ve ona uymayı nasip et. Allah'ım, bize batılı batıl olarak göster ve bizi ondan sakınmaya muvaffak eyle. Allah'ım, benim için takdir ettiğin her şeyin sonunun hayır olmasını dilerim. Ey merhamet edenlerin en merhametlisi! Allah'ım, dinimizi selamette kıl, imanımızı kalbimizden alma. Bize merhameti olmayanları üzerimize salma. Allah'ım, ümmeti Muhammed'e mağfiret et ve ümmeti Muhammed'in kusurlarını ört. Allah'ım, cismimi sağlam kıl, ismimi iyiler defterine yaz. İyilerin kalplerine beni sevdir. Allah'ım, zalimlerin şerrinden beni koru ve münafıkların hilesinden beni uzak tut. Allah'ım, ilmimi çoğalt, hidayet verdikten sonra kalbimi batıl inançlara kaydırma. Allah'ım, yöneticilerin zulmünden, şeytanın hilesinden ve lisanın hatasından sana sığınırım. Allah'ım, kalbimi nifaktan, amelimi riyadan temizle. Gözlerimi hain bakışlardan uzak kıl. Allah'ım, kazancımı helal kıl. Beni kanaat ehli yap. Benden razı olmadıkça beni dünyadan çıkarma. Ey Rabbimiz, bize sabır, cesaret ve sebat ver. Kafirlere karşı bize yardım et. Allah'ım, kendisiyle peygamberliği sona erdirdiğin ve şefaat salahiyeti verdiğin Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme rahmet et. Rabbim, nefsimizi bize musahhar kıl. Onun bizi saptırmasına fırsat verme. Allah'ım, tövbe ile kalbimi yumuşat, onu taş gibi katı kılma. Rabbim, yalnız sana kulluk eder, yalnız senden medet umarız. Ey Rabbim, ben zayıfım, beni kuvvetlendir. Ben zelilim, beni aziz kıl. Ben sana muhtacım, beni rızıklandır. Ey Rabbim, bize dünyada da iyilik, güzellik ver, ahirette de iyilik, güzellik ver. Bizi ateş azabından koru. Ey Rabbim, nice yüzlerin beyaz, nice yüzlerin kara olacağı günde yüzümü nurunla beyaz kıl, nurlandır. Rabbim, bizi sana boyun eğenlerden kıl, neslimizden de sana itaat eden bir ümmet çıkar.
Rabbim, kulağımın şerrinden, gözümün şerrinden, dilimin şerrinden, kalbimin şerrinden sana sığınırım. Ey Rabbimiz, bizi doğru yola ilettikten sonra kalplerimizi kaydırtma. Bize tarafından rahmet bağışla. Rabbimiz, unutur veya hataya düşersek bizi sorumlu tutma. Allah'ım, senden emniyet, selamet ve yardım dilerim. Ayrıca senden cehennemden korunmayı isterim. Allah'ım, Kur'an-ı Azim'in bereketiyle bizim imanımızı ölüm gelip çatıncaya kadar muhafaza eyle. Allah'ım, bizlere uzun ömür, sağlam vücut ve gönül ferahlığı ver. Güzel neşe, bol rızık, emniyet ve huzur ver. Ey Allah'ım, senden kalbimizi marifet nuruyla ebedi olarak diriltmeni ve canlandırmanı istiyoruz. Ey celal ve ikram sahibi olan Allah'ım, Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selamet ve bizim arzularımızı kabul et. Allah'ım, bizi İslam fıtratı ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dini üzerine sabahlat ve iman üzere yaşat. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.